Merhaba arkadaşlar, Uygunlar Podcast'inin bilmem kaçıncı bölümüne hoş geldiniz. Ben Mustafa, yanımda Emre ve Oktay var. Size söz hakkı vermeden.
Merhabalar.
Ya şöyle bir şeyle başlamak istiyorum direkt.
Merhaba.
Şimdi ikisi de çok yakın arkadaşım, dostum ama Oktay bir tık daha benim için önde mi diyeyim, daha mı yakın diyeyim.
Hadi lan.
Oha.
<laughs> Bunu bilmiyordum.
Bunun sebebini de anlatacağım şimdi.
<laughs> Şimdi öğrendim.
Sebebi şu. Evet.
Ben de şu an heyecanlandım.
Sebebi bozulmadır, geliyor.
<laughs>
Abi sebebi şu.
Benim haberim yoktu.
Çünkü ben Oktay'ın evinde banyo yaptım.
Aa,
Aa.
<laughs> Evet.
doğru. Birlikte.
Ve haberi yoktu.
<laughs>
Yani şöyle oldu. Evine normal gittim. Otururken dedim ki ben banyo yapabilirim. <laughs> Bir anda
Evet.
Güzel bir samimiyet ya.
adam bir kek durdu böyle Oktay falan şey yaptı.
Ben de Oktay'ın evinde duş aldım.
Hmm.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Oktay.
Aa, okey.
Bundan benim niye haberim yok? <laughs>
<laughs>
Benim şey abi çok açık, herkese açık bir duş olduğu için isteyen gelip duş alabiliyor.
Senin de evet. Zaten ben sordum da garipsemedi adam.
Ama bak o
O da oradan anlamam gerekiyor.
Yo, alışkanlık zaten mesela.
Tabii abi dedi buyur falan sanki şey gibi tuvalet.
bence bak ortak noktalarımızı bir gün düşünmeye çalıştım. Bunları söylemeyeceğim kimin iki ortak noktası oldu. Mesela ikimiz ya bu üçlünün ikisinin çocuğu var.
Evet.
<laughs>
Üçlünün ikisinin birbirinin de duş almışlığı var.
Evet.
Evet.
Üçünün ikisinin de komik.
Evet.
Ama onun kimin kim olduğunu söylemeyeceğim.
Kesinlikle.
Ortalık karışsın.
Evet.
Evet.
Bence de çok haklı.
Yani şöyle bir şey oldu bir de. Mesela ben bunu bir de eşime açıkladım. Öyle bir an var. Mesela gittim.
Oktay'ın evinde duş aldım.
Senle dedim bir şey konuşmamız lazım. Otur dedim. <laughs> Dedim ki
Ben bir hata yaptım bugün.
<laughs> Şeytana uydum.
dedim. Beni dinledim. Önce sakin misin falan filan.
Hı hı.
Dedim ki ben bugün dedim Oktay'ın evinde duş aldım.
Okey.
Niye dedi böyle bir şey yaptın dedi. <laughs> Abi cidden bozuldu falan, tamam mı?
Evet. Aynen.
Niye böyle bir şey yapıyorsun falan. Şey abi bizim banyo tadilattaydı. O akşam da bizim şovumuz vardı.
Hı.
Ben de yıkadım işte orada.
Ama saçlarını yıkayamadın.
Duş aldım.
Şampuanın var mı?
Var. Karşım çok özel şampuan.
Vardı değil mi lan? Ya hatırlayamadım şu an. Yıkadım şu an.
3-4 çeşit şampuan var ya, ayıp
Aynen vardı.
<laughs> Okey, o yüzden saçlarım bu kadar güzel.
ediyorsun. Oğlum bu saçları gür tutmak kolay mı
<laughs>
Aynen.
sanıyorsun sen?
Ondan sonra bir yakınlık oluştu Oktay'la aramda işte.
Okey.
Doğru.
Dedim ki bu saatten sonra.
Peki mesela ben bunu nasıl cover up edebilirim? Ben nasıl sana yetişebilirim bu samimiyet seviyesinde?
Sen de Oktay'la yakınmışsın oğlum. Sen de Oktay'ın
Aynen.
Hayır ama ben seninle samimiyete yetişmek istesem ne yapmam lazım?
duş al. Yetişmek istesen ne yapman lazım? Senin evinde benim duş almam lazım. <laughs> Ben gidiyorum diyorum.
Bence üçümüzün aynı anda bir yerde duş alması lazım.
Da duş alması lazım.
<laughs>
Mantıklı.
Bence mantıklı abi. Keseleniriz ne güzel.
Şu an konumuz duşa döndü. Ben burada arkadaşlık falan konuşuyoruz diye şu an duş. En iyi duşu nerede alırsınız falan.
Aynen abi. En iyi duş nerede alınır bu arada?
Oraya gidiyor iş.
Küvette mi yoksa şeyde mi?
Abi ben her evde alıyorum.
Duşa kabinde.
Bir bakıyorum, deniyorum. <laughs> Test ediyorum. Oğlum çok...
Evin bir önemi yok bence. Duşa kabin mi?
Evin en önemli yeri lan belki de.
Hiç küvete girip zevk yap yani zevk aldığınız oluyor mu küvette? Böyle hani bir hani böyle küveti doldurayım, yanına bir şey koyayım, işte yanına bir içeceğimi
Küvette nasıl bir zevk? Yapıyorum ben onu.
Niye detay istedim kardeşim?
alayım, şeyi alayım falan.
Ben arada yapıyorum onu. Bence çok keyifli bir şey.
Süt mü döküyor musun mesela?
Ya s**sin sütü ne sütü abi? Normal su.
Cildi iyi gelir.
Ya cilde ha yok normal böyle o işte dinlenmek için çok çok iyi kafa şey yapıyor bu arada.
Bal falan. Dinlenmek için sessizlik.
Aşırı sıcak olunca bir de kalp ritmi falan değişiyor ya.
Evet. Evet.
Bence tavsiye ederim, yapın bunu.
Peki bir küvete en fazla kaç kişi girilir?
Küvete bağlı ama.
Yani <laughs> normal standart bir küvete kaç kişi zor?
Benim küvette ben mesela Mustafa ile denedim,
Üçümüz girebilir miyiz mesela?
Hiç öyle bir şey yapmışlığın var mı?
maksimum ikimiz.
<laughs> Üçümüz yok ya.
Hiç.
Üç kişi denemedim.
Yani başka nasıl sorulur bu soru?
Abi jacuzzi diye bir şey var belki.
Hayır şöyle mesela hiç başka biriyle aynı duşu aynı anda kullanmak zorunda kaldığınız oldu mu? Seks yerin yani seksist bir yandan mı diyeyim ne diyeyim
Evet.
Evet.
sormuyorum.
Kullandım.
Evet, ben de kullanmak zorunda kaldım.
Kaldın mı? Aa çok iyi güzel hikaye konuşalım bunu. Ben de kaldım.
Ya şöyle ben şöyle oldu abi, şeyde yurt gibi bir yerdeydik.
Tamam siz başlayın.
Sadece bir tane duş var ve tuvalet var ve çok kişiyiz yani ve hani biri tuvalete giderken biri duş almak zorunda gibi.
Ha o olur.
Ha.
Ben aynı duş kabininde aynı anda.
Hani ha yok.
Oha.
Ya ben şeylerden
Yok
<laughs>
ben ama biraz şeyde Almanya'da üniversite okuduğum için rugby oynadım ve o çok beni şey yaptı
artık.
Almanya'da zaten.
ya, travma üzerine travma.
Rugby'siz bir Almanya düşünemiyorum ben.
Evet ya, 40 tane çok kaslı erkekle
Abi Almanya'da duşa girmene bile gerek yok o aynı duyguyu yaşamak için. <laughs> Havuz şeye gitsen de görüyorsun
<laughs>
Cime git abi.
abi.
40 çok kaslı erkekle hiç arada bir şey olmadan 2-3 kere duş aldıktan sonra o bütün şeyimi attım yani.
Of.
Şu anda her yerde duş alırım.
Abi hakikaten ya rugby'de güç gerektirmiyor mu kardeşim?
Yok, bizi şöyle ikna ettiler.
Sen hangi <laughs> mevkide oynuyorsun?
<laughs> Biz bak şöyle bizi şöyle ikna ettiler. Başlarsanız işte ondan sonra çok kilo işte kas alıyor bilmem ne. Antrenmana gittik arkadaşlarla.
Hmm, o yüzden.
İkinci antrenmandan sonra kadın takımıyla bizi meşlediler. Ben kadınlarla antrenman yaptım yani uzun süre.
Onlarla duş aldın mı?
Yok. Ha, keşke.
Hadi ya.
Bir ünlünün evinde duşa girmek isteseniz hangi ünlünün <laughs> evinde duşa girmek istersiniz?
Girdiniz mi diye soracağını sandım. Var mı öyle bir anın ne?
Ünlünün mü?
Evet, veya politikacı falan.
Ben korktum ünlüler olur. Bazı ünlülerinkine
Yalın.
Yalın mesela.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Hiç düşünmemiştim, beklememiştim.
Evet, doğru.
Yok yalın değil de ya şu an uç bir örnek vereceğim de buna benzer çok ünlü oluyor zaten. Mesela Seren Serengil falan eskilerden işte Banu Alkan falan öyle
Hı hı.
Banu Alkan'ın evinde mesela duş almak zevklidir ya.
onların oğlum duşları
Çok fazla item vardır yani.
Bülent Ersoy abi.
aynen çok gariptir. Her şey çıkabilir gibi hissediyorum anladın mı?
İnşallah.
Bülent Ersoy bizim çocukluk travmamız değil mi ya? Klibinde süt banyosu yapıyordu. Hatırlamıyor musunuz?
Evet.
İşte.
Hatırlamıyorum.
Nasıl
Mantıklı.
Değil mi?
hatırlamam?
<laughs> Abi travmalarımı siliyorum.
Benim o yüzden. Benim duş travmam var o yüzden.
Yani şöyle aslında şey demeye getiriyorum. Yani hatır konuşmak istiyorum aslında arkadaşlıktan kastım anladın mı?
Ha.
Mesela ben hani hepimizin üçümüzün de hani single olduğu bir varsayımda evrende. Mesela atıyorum evden evim yok. Bir şekilde evden çıkmak zorunda kaldım. Mesela senin evinde kaç güne kadar kalabilirim?
Hı hı.
Ne zamandan sonra ne yaşamaya başlarız? Ne zamandan itibaren kira ödemek zorunda kalırım falan bunları mesela konuşabiliriz. Anladın mı? Mesela senin evinde dedim ki abi kalacak yerim yok sen de kalabilir miyim dedim.
Güzel bir soru.
Gün mü söylemedim mesela.
Okey.
Bir kere ilk başta kabul eder misin? Direkt red. <laughs> Kalamazsın diye baştan kapatıyormuş.
Şey derim, ben o gün evde değilim.
Kardeşim aynen. Abi anahtarı ver o zaman daha iyi.
<laughs>
Ama şey, bunun için şey yok mu böyle arkadaş clusterlarınız var mı?
<laughs>
Ne kadar yakın olduğuna
Bence ya kişiye göre değişiyor ya.
Tabii
Şimdi
dair.
abi önemli yani.
mesela samimi arkadaşsak yani bunu söylemem bile gerek yok. Direkt gelirsin zaten yani.
Hı hı.
Sonuçta samimi olduğun arkadaşın da şey gibi değil yani, kalıcı olmak istese kalıcı olmak istiyorum diye gelir.
Hı hı.
Ama geçiciyse de
Yok geçici diye geliyor ama adam bulamıyor. Berlin şartları.
tam bulur ya. Bulana kadar kalır bende yani. Samimiyete göre değişir yani.
Bulana kadar 3 yıl.
3 yıl ne?
3 yıla ölmezse giy abi.
3 yıl kaldığı varsayımında ne zamandan sonra abi bir kiraya bari bir şey oldu.
Ama ya
Mesela hiç karışmıyor mesela.
Bence
sana da bağlı bir şey değil mi bu? Yani sen nereden sonra arkadaşın yanında rahatsız olursun?
yani ben genelde bir haftadan sonra rahatsız olurum diye düşünüyorum.
Yani evde yok.
Kendim şahsen.
Aynen, aynen.
Bir hafta benim için çok muhakkak, hatta ikinci, üçüncü gün bile şey. Ama dediğim gibi kişinin samimiyetine göre değişen bir şey o yani. Şimdi çok samimi olduğumuzu varsayıyorsak o kendi kendine zaten bunun kararını verir yani. Hacı böyle böyle oluyor, ben sana şey yapayım der. Kendi mesela söyler bu böyle. Hani bu süreç uzun sürecek deyip ben mesela kendim o durumda olsam paylaşırım bunu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İstemiyorsan da giderim diye sorarım ya.
Peki
Tamam istemiyorsan ama adam sokağa gidiyor.
Ya
Nasıl istemeyeceğim? Bir de öyle bir şey var.
işte
Mecbur isteyecek.
ama mesela ne yaparsa adam evden kovarsın.
gitmeyeceği için.
Mesela ben senin evinde kalıyorum.
Hı hı.
Bir gün bir geliyorsun. Benim de çok misafirlerim gelmiş falan.
<laughs> Çok güzel konu.
Ha.
<laughs> Hani ben de arkadaşımı çağırmışım eve falan.
Sana diyor ki kanka sen başka bir yerde kalabilir misin?
<laughs>
<laughs> Aynen.
Bugün diye biraz dolu da.
Mesela gelmişsin kapıda havlu var falan yani.
<laughs> Bir yerden sonra.
Aynen. Çok bilmiyorum, hiç düşünmedim ama yani doğru. Birileri geliyor eve böyle rastgele, hiç tanımadığım adamlar geliyor.
Aynen.
İşte o gel gel çekinme deyip falan çağırıyor.
Ya mesela rahatsız olduğunu nasıl belli edersin? O da zor bir şey yani.
Direkt söylerim ben ya.
Ne dersin mesela? Kardeşim böyle yapmayalım bir daha falan mı?
Ya kardeşim böyle gibi davranmaya devam edecek misin diye sorarım mesela. Devam ederse de kusura bakma derim. Çünkü öyle olması lazım yani. Biraz daha şey ya.
Şey olayı var ya ben de hayır demekte çok zorlanırım. Abi hani samimi birisi yine iyi.
Hı.
Hadi ben o adamı sevmiyor olabilirim ya da benim için çok samimi olmayabilir.
Sana niye geliyor a**ına koyayım?
Sorarsa ne yapacağım ama? Hadi sordu. Sen de kalabilir miyim dedi.
Hayır.
Aa, senin bahanen yok mu?
Abi hayır diyebilir misin mesela?
Senin hep bahanen var şu anda. İnsanlar o yüzden evlenmiyor mu?
Şimdi, ama single olduğunu falan söylüyor
Ha, evet single olmuyor.
Aynen.
şimdi. O case'de ben şeyim.
Single olduğunu. Tabii canım şu anda zaten.
Abi benim ev alt kira.
Alt kira.
Alt kiracıyım ben.
Ev sahibi izin vermiyor falan.
Ev sahibi görürse çok sıkıntı yaratır.
Untermiete çok güzel bir çeviri.
Bu güzel bir bahane olabilir.
Hmm, güzel bahane.
Evet mantıklı.
Değil mi?
Güzel. Aynen.
Ben asla başkalarını alamıyorum. Tabii ki sorun değil kardeşim. 3 gün 4 gün kal ama sonra işte o kapı açılır.
Açma. O kapıyı hiç açma. 3-4 gün diye başlar o. Sonra abi kimse de fark etmedi.
Değil mi?
Devam.
Ha.
<laughs> Sen içindedir mesela. Ya da yaşadın mı böyle bir şey var mı tecrüben?
Ya var benim şimdi isim vermek gibi olmasın. Halil falan.
Oktay.
<laughs>
<laughs> Buradan selamlar.
Oradan selamlar.
Şerefsiz.
<laughs> 3 gün gibi geldi 6 hafta kaldı benim evimde.
Valla.
Öyle bir arkadaşım oluyor mu? O kadar samimi değildik yani.
Hı.
Ne yaptı peki? Kirayı mira bir şeyler dolabı falan doldurdu mu?
Vermedi. Hayır.
Yuh. Hiçbir şey yapmadı.
Yani dolap doldurduğu şeyler ben yemediğim şeyler alıyordu gibi
Ha,
Kendine özel.
doldurdu yani.
özellikle.
Üzerine adını yazıyormuş. <laughs> En psycho arkadaşınız kimdi? En psycho.
Aa. Abi harbiden ha bak. Benim mesela hayatıma çok sıkı arkadaşım girdiğini düşünüyorum. O yüzden mesela benim normalde şu an kurduğum arkadaşlıklar biraz daha yavaş yavaş ve az az oluyor. Ama en sıkosunu ayıramıyorum şu an ya.
<laughs> Çok fazla bir.
Çok fazla sıkolar var.
Seçenekler seçemedi adam.
Mesela
Çünkü bir de bir iki tanesinden bahsedersem ifşa edilir.
Ne yaşadı abi ama isim verme. Mesela ne yaşadın mesela?
Abi isim değil olay. Abi full iftira ya. Benimle alakası olmayan şeylere iftira falan atıldı bana ya. Ben çok en sevmediğim şeydir Da bulunulması, yapmadığım işin yapılı denmesi.
Bayağı dramatik ciddi bir yer. Ha.
Bunu çok yaşadığım için o özellikle üniversiteden sonra falan bayağı kısıtladım ben şeyi böyle. Arkadaşlık bence önemli bir şey. Yani samimiyet üzerinden kurulduğu için abi bana çok ciddi bir konu gibi geliyor. Dolayısıyla yani o adam deyince acayip sinirleniyorum ben. Şu an direkt dayak atasım var yani.
<laughs> Aynen abi Oktay şey yapmıyor abi sen anlat.
Trigger'le. Sen anlat abi, s**tim onları falan diye çıkıyor.
Senin var mı böyle tuhaf arkadaşın?
Abi benim de çok vardı. Ben ama hep şuradan anlıyorum. Böyle işte bir şey yapıyoruz falan. Sonra düşünüyorum kendi kendime ben bunu niye yapıyorum ya? Hani ben şu anda bu ya böyle bir yabancılaşıyorsun ya böyle
İstemiyorum da.
He.
yabancılaşıyorsun yani. Hani böyle bir şey bir ortam oluyor ve bir şey oluyor tamam mı?
Evet.
Onun başka arkadaşları oluyor falan filan böyle bir araya geliyorsunuz ve şey oluyorum. Ben şu anda bunu niye yaptım ya? Hani ben niye böyle bir ortamın içine soktum kendimi falan dediğim arkadaşlıklar aslında evet en bu arkadaşlıklarım
Evet. Evet.
Çok soyut oldu bunlar.
oluyor.
Bir arkadaşım şey yapıyordu. Abi farklı arkadaş gruplarını sürekli birleştiriyordu.
O ne amına?
Biz sürekli mesela şöyle oturuyorduk. Mesela 10 kişi oturuyoruz. Mesela 5 kişi birbirini tanıyor. 5 kişi diğer birbirini tanıyor. Sadece o arkadaşı hepimiz tanıyoruz. <laughs> Anladın mı?
Arkadaş harcı.
Aynen.
Onu ben çok yapıyorum ya.
Öyle yapar mısın?
Artık biraz daha bundan kaçınmaya başladım ama çok yaptığım şeylerden bir tanesiydi.
Ben asla yapmam ya.
Böyle çünkü ama ben işte Türkiye bir ülkeye falan gittiğimde yani çok az sürem var tamam mı?
Ha, herkesi birleştir.
3 gün sürem var.
Bu
Herkese aynı yerde. Ben diyorum ki burada bu anda burada olacağım. Çok saçma kompleksler var.
abi kötü ya o.
Çok kötü oğlum, çok saçma.
Hayır çok güzel arkadaşlıklar var. Benim sayemde evlenen iki tane çift var.
Ciddi misin?
<laughs>
Abi o neymiş ya?
Ya o var. Ya şey var abi. Çocuk mesela
Ben acayip uyuz olurdum sana o zaman ya. Ben hiç sevmem öyle şeyleri.
çocuğun böyle bayağı şey oluyor. Çocuğun işte kuzeni orada. Çocuğun muhasebecisi orada.
Aynen.
Hepimiz çocuğun bir şeyiz anladın mı ya?
Ya çok alakasız.
Hepimiz onunla konuşuyoruz abi böyle yani şey.
Bir de merkezde şey gibi
Aynen o ortada oturuyor.
Ha, ama orada bak bak
rabıta alır gibi ortada iple tutunmuşuz. Emre bize şey yarıyor işte, ben oradan bir şey konuşuyorum.
çok düğün masasında gibi oluyorsun böyle. Tamam bir 5 dakika onun yanına 5 dakika onun yanına gidiyorsun.
Güneş gibi adam.
Duşla bitirebiliriz artık.
<laughs> Duşa dönük adam.
Duş.
Duşla başladık, duşla bitirelim. Ya duş ya şöyle ben hep şey yapıyorum. Duşu en sona bırakıyorum.
Neyin en sonu abi?
Mesela dışarı çıkayım bugün mesela.
Ha, okey.
Ha.
Dışarı çıkacağım ya. O yüzden hep geç kalıyorum abi. Hep en sona duşu bırakıyorum. Onu hallet, bunu hallet, şunu hallet. En sonunda bir duşa girer çıkarım oluyor.
Hı hı.
Bir şekilde girmek istemiyorum.
Ha.
Uzattıkça uzatıyorum. Son en hızlıca böyle yani yalap şap ya. Benim şey değil öyle bir keyif alma falan zamanım olmuyor o yüzden.
Okey. Yok evet yani duş.
Hızlıca yap çık ondan sonra oluyor.
Yaptığınız en kötü duş yeri neredeydi? Yani nasıl bir ortamda duş almak zorunda kaldınız?
Of.
Dur lan neresiydi?
Yani çok kötü var işte oğlum ya.
Kampta abi.
Doğru düzgün giderin suyu çekmediği şeyler gördüm
Hmm.
Ben herhalde bir tane kampta yani.
yani. Ayaklarının suda ama sen duş alıyorsun.
<laughs> Ben kampta aldım diye hatırlıyorum ya, böyle tenekeli menekeli bir ortamda.
<laughs> En iyi nerede duş aldın?
Abi en iyi duş evde alıyorum abi.
Otel falandır ya.
Ha, otel.
Ben sende aldım. Oktay'a da aldım duşu.
Ha, doğru.
Güzeldi.
Oktay'ın duşu çok iyi.
Abi bence benim evdeki duşun ayrı bir tadı var bu arada
Herkese tavsiye ediyoruz buradan Oktay'ın duşunu. <laughs> Bir uğrayın. Var.
Evet var.
kesinlikle.
Gerçekten.
Var.
Aynen.
Var.
Ben konuyu bir şekilde oraya bir daha getirmek istiyorum sana.
Kesinlikle tavsiye ederim. Aynen.
Ne zaman yapabiliriz daha diye.
Benim duşum bir daha ne zaman
Bir etkinlik düzenleyelim öyle. Event. Senin evine geliyoruz, duşa giriyoruz.
olur abi.
Herkes sırayla.
Bence kesinlikle
Bornoz'da oturuyor herkes salon çıkan. <laughs>
kesinlikle bana çok uyar yani 5 tane erkek ayrı ayrı sırayla duş alsın.
Duş and stand up mı yapsak?
Bu adam her şey.
Duşta biri böyle mesela su akıyor senin duşta. Altın yani aynen böyle
Amerikan duşu var ya şöyle.
Evet, gibideki
mutfakta böyle
<laughs> Gibideki.
Amerikan duş.
banyoda 5 kişi stand up yapıyoruz falan.
Ha.
Duşa gireni izleyelim ya da.
Private duş.
Bence duşa gireni izlemek bilmiyorum ya.
Çok keyifsiz.
Ay, hamamda olur mesela.
Çok keyifsiz.
Hamamda stand up.
Abi çok terleriz. Mikrofon bir de teknik şeyler ıslanır.
Güzel değil mi?
Mikrofona gerek yok. Onun akustiği zaten.
Yok canım, o akustik çok iyi zaten.
Ha doğru.
<laughs> Evet. Uygunlar Podcast'in, Videocast'in bu bölümünün de sonuna geldik. Sosyal medya hesapları 82 Berlin'in burada ve burada olacağını tahmin ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Edin.
Abonelikten çıkmayın.
Abonelikten çıkmayın.
<laughs>
<laughs> Bilgilendirici bir podcast oldu bence.
Evet. Bana duşa gelmek isteyen de özelden yazabilir.
Yazabilir.
Oktay'a ulaşsın. Görüşmek üzere o zaman.